Sen de fark ettin mi? Sanki bütün dünya ilgileniyormuş gibi yapıyor ama perde arkasında her şey dev bir alışverişten ibaret. İnsanlar gülümsüyor, ürünler vaatlerde bulunuyor, ilişkiler parlıyor ama her şey sanki senden bir şey almaya çalışıyor, vermeye değil. Güvenin para birimi olduğu ve herkesin iflas ettiği bir oyunda sıkışıp kalmış gibiyiz. Yüzlerce lira harcıyorsun, sözde kaliteli bir şey alıyorsun ama daha da boş hissediyorsun. Bir arkadaş arıyor. Bağ kurmak için değil, faydalanmak için. Şirketler sana rahatlık satarken acını sömürüyor. İnsanlar savunmanı indirene kadar kibarlık yapıyor. Gerçek, ruh, değer ne oldu? Her şeyin görünmez bir dolandırıcılıkla kurulduğunu hissediyorsan, paranoyak değilsin. Uyanıyorsun. Bu videoda modern hayatın neden bu kadar boş ve ticari hissettirdiğini, bu durumun Carl Jung'un gölge kavramıyla nasıl bağlantılı olduğunu ve uyanmış bir ruhun aldatma üzerine kurulu bir dünyada nasıl akıl sağlığını koruyabileceğini inceleyeceğiz. Benimle kal çünkü bu gerçekliği algılayış biçimini yeniden şekillendirecek. Nereye baksan reklamlar, etkileyiciler, hatta yakınındaki insanlar hepsinde senden ne alabilirim havası var. Sevgi değil, gerçek değil, varlık değil, sadece çıkar. Her şey içerik oldu, hatta sohbetler bile ve bu yorucu. Derinlik arardık eskiden. Şimdi kaydırıyoruz. Güveni yavaşça inşa ederdik. Şimdi dürtüyle kaydırıyor, abone oluyor ve takibi bırakıyoruz. Hatta iyileşme bile bir iş modeli oldu. Maneviyat da öyle. Artık bir insan değilsin. Hedef kitlesin. Ve kimse böyle yaşamanın psikolojik maliyetinden bahsetmiyor. Ama Carl Jung bahsetti. O gölgeden, yani inkar ettiğimiz, bastırdığımız ya da reddettiğimiz bilinç dışı yanımızdan söz etti. İdeal benlik imajımıza uymayan, açgözlü, kıskanç, manipülatif, kırık parçalar. Peki bir toplum, kolektif gölgesiyle yüzleşmeyi reddettiğinde ne olur? Projeksiyon yapmaya başlar. Kendi manipülasyonunla yüzleşmeyi reddettiğinde manipülatörleri kendine çekersin. Kontrol ihtiyacını bastırdığında dünyanın seni sürekli kontrol etmeye çalıştığını hissedersin. Kendi dürüstsüzlüğümüzden kaçarken her yerde dolandırıcılık görmeye başlarız. Ve çoğu zaman yanılmayız. Çünkü gölgeyi ne kadar reddedersek o kadar kontrolü ele alır.
Oyuncular dünyasında oyuncular oluruz, illüzyonları yansıtan ama her şeyden çok özgünlüğü arzulayan performansçılar. İşte paradoks şu: İçimizdeki gerçeklerden ne kadar koparsak dışsal yalanlara o kadar kolay kanarız. Bu yüzden sistem bu kadar iyi işliyor. Çünkü bütün değiliz, açız. Gerçekten ihtiyacın olmayan bir şeyi en son ne zaman satın aldığını düşün. Belki olmazsa olmaz bir cilt bakım rutiniydi. otuz günde başarı vaat eden bir kurs ya da ince yazılarla dolu bir labirentten geçmeden iptal edemediğin bir abonelik. Sana tatmin mi verdi yoksa sadece cüzdanını mı hafifletti? Olan şu: şirketler gölgenin psikolojisini incelemede uzman, sana ürün satmıyorlar. Sana kendinin eksik parçalarını satıyorlar. Eğer kendinizi yalnız hissettiğinizde size bağlantı satarlar ama bu algoritmik bir bağlantıdır. Güvensiz hissettiğinizde size güzellik satarlar, rötuşlanmış ve geçici. Kaybolmuş hissediyorsanız size kimlik satarlar, markalar, etiketler ve statü üzerinden. Jung, bilinçaltını bilinçli hale getirmedikçe hayatınızı o yönlendirecek ve siz buna kader diyeceksiniz demiştir. Ve şirketler bunu bizden daha iyi bilir. Bilinçaltı korkularınızı, bastırılmış arzularınızı ve yaralarınızı çoğu zaman sizden önce bilirler. Algoritmalar tam da budur. Davranışlarınızın tahmin edilebilir gölgeleri. Bu yüzden her şey dolandırıcılık gibi hissettiriyor. Çünkü derin bir seviyede öyle. Kendi gölgenizle yüzleşmediğinizde bir başkası onu paraya çevirir. Her tıklama, her istek, her güvensizlik bir giriş noktasıdır. Kişisel değil, yapısal. Bütünlüğünüzden değil, kopukluğunuzdan beslenen bir sistem. Bu yüzden ilişkiler de ticari hissettirmeye başlar. Arkadaşlıklar koşullu hissettirir. Hatta aile bağları bile bazen borç gibi işler. Söylenmemiş sözleşmeler, sana bunu verdim, bu yüzden bana borçlusun. Kolektif gölge her şeye sızar. Artık insanları görmüyoruz. Fırsat, koz ya da rekabet görüyoruz. Bu, gölge yansıtmanın eylem halidir. Kimsenin itiraf etmediği şey şu: bir dolandırıcılık her zaman dolandırıcılık gibi görünmez. Her zaman sahtekarlık değildir. Çoğu zaman bir maske. Instagram'da küratörlü yaşam. Gizli ücretlerle dolu abonelik, aşk gibi görünen ama manipülasyon gibi işleyen ilişki. Şeffaflık, görünüşlerin gerçeklikten daha karlı hale geldiği zaman öldü. Ve bu değişim tesadüfi değil. Bu gölge ekonomisi.
Kendi gerçeğimizden ne kadar kaçarsak, yarı gerçekler üzerine kurulu bir kültüre o kadar tahammül ederiz. Jung, gölgeyi ne kadar bastırırsak, o kadar bozuk, yıkıcı biçimlerde patlak verdiğine inanıyordu. Bugün bu patlama sahte otantiklik, silah haline getirilmiş empati ve herkesin gizlice bir çıkar oyununu oynadığı hissi gibi görünüyor. Ama işte burada güçlü hale gelir. Gölgeyi gördüğünüzde onun kurbanı olmaktan çıkarsınız. Şirketlerin, kurumların ya da manipülatif insanların bunu size karşı kullanmasına izin vermezsiniz. Şimdi, gölgenin neden bugün bu kadar baskın olduğunu ve ondan kaçmanın neden hayatı daha dolandırıcı hissettirdiğini keşfedeceğiz. Neden bu kadar çok insanın aldatmacaya kapıldığını ve gölge çalışmasının senaryoyu nasıl tersine çevirdiğini anlayacaksınız. Çünkü gölgenizi entegre ettiğiniz an, dolandırıcılıklar üzerinizdeki gücünü kaybeder. Performans maskesi çağında yaşıyoruz. Herkes bir imaj yansıtıyor. Markalar, etkileyiciler, hatta sıradan insanlar bile hayatlarını öne çıkan anlar gibi düzenliyor. Ama filtrelerin ardında sessiz bir gerçek var. Gölgeler gösteriyi yönetiyor. Carl Jung bizi uyardı. Kendimizle yüzleşmeyi reddettiğimiz şey yok olmaz, karanlıkta güçlenir. Ve topluca içsel gerçeğimizden kaçma konusunda ustalaştık. Kıskançlık, açgözlülük, yalnızlık ya da öfkeyle yüzleşmek yerine onları gömeriz, gülümsemeyi takarız, estetik fotoğrafı paylaşırız, iyiyim deriz ama ne kadar gömersek o kadar sızar. Manipülasyon, yalan, boş vaatler ve dolandırıcılıkla yan yollardan. Kendi gölgesinden kaçan bir toplum, aldatma kültürü yaratır. Ve gölgemizden ne kadar kaçarsak, dolandırıcılık hayatı o kadar gerçek hissettirir. Çünkü kaçınma, parçalanma yaratır. Öfkeni inkar ettiğinde, sahte nezaketle aşırı telafi edersin ve insanlar bu sahtekarlığı hisseder. Arzunu bastırdığında bu takıntı, bağımlılık veya sağlıksız bağlılıklar olarak ortaya çıkar. Korkunu inkar ettiğinde başkalarının, sonuçların, görünüşlerin kontrolüne sarılırsın. Ve bu kaçınma bulaşıcıdır. Herkes kendisinden kaçtığında toplum bir ayna salonuna dönüşür. Kimse kimseye güvenmez çünkü derinlerde kendimize güvenmeyiz. İşte bu yüzden gölge bugün bu kadar baskın çünkü her yerde ve kimse onu sahiplenmek istemiyor.
Düşün, neden basit bir kahve buluşması bazen ticari hissettirir? Neden ağ kurma gizli bir sömürü gibi gelir? Neden lüks bir şey satın almak tatmin edici değil, boş hissettirir? Çünkü gölge hakim olduğunda her şey almak üzerine kurulur. Vermek, beslemek değil, sadece çekip çıkarmak. Ve bu çıkarma bizi ruhsal, duygusal, hatta fiziksel olarak tüketir. Kolektif mantra ne verebilirim yerine ne alabilirim olur. Ve bu temel olduğunda hayatın dolandırıcılık gibi hissettirmesi şaşırtıcı değil. Kendimize her yalan söylediğimizde, kim olduğumuzun parçalarını her sakladığımızda bir başka çarpıtma katmanı ekleriz ve çarpıtma aldatmayı doğurur. Bu yüzden Jung'un psikolojisi bugün bu kadar alakalı. Çünkü dünya sadece dışarıda dolandırıcılıklarla dolu değil. Dolandırıcılıklar içeride başlar. İçsel bütünlüğümüzden kopuk yaşadıkça sahte ikameleri, sahte sevgiyi, sahte değeri ve sahte anlamı daha kolay kabul ederiz. Ama işte buradaki bükülme. Bu umutsuz değil, çünkü gölge düşman değil. Aslında gölge anahtardır. Şimdi gölgeni nasıl entegre edeceğimizi, yüzleşmenin seni nasıl avdan güce dönüştürdüğünü konuşma zamanı. Gölgenle çalışmanın seni dolandırılamaz kılması ve uyanmış bir ruhun aldatıcı bir dünyada tükenmeden yürümesi. İşte bu, hayatta kalmaktan güçlenmeye geçiş şeklimiz. Kimsenin sana söylemediği kısım şu. Dünya aniden dürüst olmayacak. Şirketler güvensizlikleri sömürmeyi bırakmayacak. İnsanlar anında maskelerini düşürmeyecek. İllüzyon dönmeye devam edecek ama gücün içinde nasıl yürüdüğünde yatar ve bu gölge çalışmasıyla başlar. Carl Jung, kişi ışık figürlerini hayal ederek aydınlanmaz, karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanır dedi. Gölgenle yüzleştiğinde bütünlüğünü dışarıya devretmeyi bırakırsın. Şirketlerin, ürünlerin veya ilişkilerin boşluğunu doldurmasını beklemeyi bırakırsın çünkü önce kendinle orada buluşmayı öğrenmişsindir. Yalnızlık tarafından manipüle edilmek yerine ona sahip çıkar, besler ve onu daha derin bir öz bağlantıya dönüştürürsün. Kıskançlık tarafından tüketilmek yerine onu kabul eder ve ilhama dönüştürürsün. Korku tarafından ele geçirilmek yerine onu entegre edersin ve bunu farkındalık olarak kullan. Dolandırıcılık ancak bilinçsiz kalırsan işe yarar. Bir kez gölgene ışık tuttuğunda dolandırıcılık çöker çünkü kimse sana zaten içinde sahiplendiğin bir şeyi satamaz. Peki uyanmış bir ruh bu ortamda nasıl hayatta kalır? Senaryoyu tersine çevirerek projeksiyon oyununu gör.
Biri seni manipüle etmeye çalıştığında tepki vermek yerine bunun onların gölgesinin sızması olduğunu fark et. Bu seni daha az tepkisel ve daha dengeli yapar. Radikal şeffaflık uygula. Sahte aşırı paylaşım değil, gerçek bir netlik. Kendinle ve başkalarıyla ne kadar şeffaf olursan, aldatmacaya yakalanmak o kadar zor olur. Yüzeyin ötesinde derinlik ara. Sonsuz yeniliğin peşinden koşmak yerine besleyici deneyimler, ilişkiler ve pratikler seç. Varoluşu performansa, özü gösteriye tercih et. Sonsuz alışverişten kop. Her şey bir ticaret olmak zorunda değil. Karşılık beklemeden ver. Kazanmadan dinlen. Hesaplamadan sev. Bu, sömürü ekonomisini kırar. Bu şekilde yaşadığında hasta bir kültürdeki bağışıklık sistemi gibi olursun. Diğerleri hala dolandırır, yalan söyler ve rol yapar ama sen buna kapılmazsın. Onu görürsün. Ve bu görmek özgürlüktür. Gerçek dolandırıcılık sadece dışarıda değil, ona karşı güçsüz olduğuna inanmak. Sadece illüzyonların tüketicisi değilsin. Gerçekliğin yaratıcısısın. Ve bir kez gölgelerini bütünleştirmeye başladığında maske oyununu oynamayı bırakırsın. Daha bütün, daha otantik ve ironik bir şekilde gerçek bir şey arzulayan bir dünyada daha güvenilir hale gelirsin. Bu Jung'un bireyleşme yolunda işaret ettiği yoldur. Bölünmemiş hale gelmek. Bütün olduğunda dolandırıcılıklar etkisini kaybeder çünkü senden hiçbir gerçek şey alınamaz. Evet, dünya bir dolandırıcılık gibi hissettirebilir. Ama bu hayatının öyle olması gerektiği anlamına gelmez. Gücün kendi derinliklerinden kaçmayı reddetmekte, karanlıkta saklanan parçalarını geri kazanmaktadır. Ve bunu yaptığında aldatmacaya av olmaktan çıkarsın. Otantikliği yaymaya başlarsın ve bu en nadir para birimidir. Şimdi senden duymak isterim. Düşüp aldandığın en büyük dolandırıcılık neydi? Ve bu sana kendin ve gölgen hakkında ne öğretti? Hikayeni yorumlarda paylaş. Deneyimin bir başkasının kendi illüzyonlarını görmesine yardımcı olabilir. Psikoloji, maneviyat ve yaşamın derin gerçeklerini keşfetmeyi seven biriysen, bu sohbetleri kaçırmamak için Fractal Wisdom'a abone olmayı unutma. Ve her zaman hatırla, dolandırıcılık, onu ne olduğunu gördüğün an gücünü kaybeder. Bu yüzden görmeye, bütünleşmeye ve uyanmaya devam et.